Denizin doğal filtre sistemi gibi düşünmemiz lazım pinaları. Bu pinalar o kadar önemli ve büyük bir işleve sahip ki sadece suyu filtre etmiyor. Aynı zamanda deniz ekosisteminde 100'den fazla organizma için tutunma, barınma, saklanma, üreme alanı oluşturuyorlar. Marmara'nın umudu Pina, Pina'nın umudu Marmara. Bizim pinaları mutlaka korumamız lazım.
Marmara'nın umudu pinaları araştırmak için başlatılan Pina İz Projesi'ne ilişkin çalışmalar sürüyor. Anadolu Ajansı olarak bizler de hazırlıklarımızı tamamlayıp proje kapsamında su altında yürütülen çalışmaları görüntüleyeceğiz.
Pina şu anda Marmara Denizi'nde yaşıyor. Bu yüzden nesli tehlike altında, kritik düzeyde tehlike altında. Bir aşama sonrası yok olma aşaması zaten. Oraya doğru gelmiş oluyor pinalar. Pina şu anda dünyada tek canlı popülasyonu Marmara'da oluşturabiliyor. Başka yerlerde, Akdeniz'in diğer kısımlarında çok korunaklı, sınırlı bölgelerde tek tük pina yaşayabilir durumda. Ama Marmara Denizi'ndeki pinalar canlı ve sağlıklı bir şekilde popülasyonunu sürdürüyor. Marmara pinalar için son sığınak olmuş durumda. Biz suları yeterince temizlemeden atık sularımızı denize verdiğimiz için, denizi kirlettiğimiz için işte burada tam pina hayati nitelikte bir önem kazanmış oluyor. Bizim temizlemeden, filtre etmeden, arıtmadan denize verdiğimiz suları pinalar alıyor, filtre ediyor. Denizin doğal arıtma sistemi. O zaman Marmara'nın en önemli yardımcısı, umudu pina. Ama diğer taraftan bakarsak da dünyada pinanın sığınabileceği son sığınak Marmara. Onun için bir slogan gibi bunu ben sık sık söylüyorum. Marmara'nın umudu Pina, Pina'nın umudu Marmara. İki tane yaralı düşünün. Bu iki yaralı birbirine şifa olacak bir durumda. Pina için Marmara Denizi öyle, Marmara Denizi için Pina öyle. Bu ikisini birlikte korumamız lazım.
Şu an Marmara Denizi'nin tam ortasındayız. Burada kurulan istasyonda bilim insanları pinalara ilişkin çalışmalar yürütüyor. Nedir bunlar? Belirli periyotlarla su altına inen bilim insanları pinaların gelişimleri, yavru katılımı olup olmadığı ya da sağlıklı bir şekilde gelişip gelişmediklerini burada kaydedip tutanakları tutuyorlar. Su altına inen bilim insanları büyük bir coşku yaşadılar. Bunun nedeni ise çalışmalar başladığından bu yana 4 bebek pina yavrusunun sayısı 10 olarak kaydedildi. Sahanın içinde yapılan çalışmalarda 10 bebek pina kayıt edilirken sahanın dışında da yine bebek pinaların olduğunu gözlemlediler. Pinaların gelişimi ve sayılarının artması sadece Marmara Denizi için değil, tüm Ege için hayati önem taşıyor. Burada yapılan çalışmalar bu nedenle çok kıymetli.
Ortalama bir pina saatte 6 litre deniz suyu filtre ediyor. Bu da bir günde yaklaşık 150 litre deniz suyu eder. Düşünün, milyonlarca pinanın bu filtrasyonu yaptığını düşünün. Denize ne kadar önemli bir katkı sağlıyor. O zaman bazen şöyle düşünüyor. İyi ya, bayağı iyiymiş, bizim arıtma sistemi kurmamıza gerek yok. 25 milyon, 30 milyon insanın atığını, Türkiye'nin yarısından fazlasına hizmet sunan sanayinin bu ağır atıklarını pina nasıl baş etsin, nasıl temizlesin? Biz bu atıklarımızı arıtacağız ama onun dışında küçük kayıp kaçaklar olursa pina deniz ekosistemini iyileştirmek için diğer bir iki kabuklular ya da suyu süzerek filtre eden organizmalar gibi deniz ekosistemine yardımcı olacak. Bebek pinalar bulduk.
Kaç tane hocam?
Toplam kaç tane saydım? 6 tane saydım. Öncelikle Marmara Denizi'nin neresinde pina var? Elimizde bir harita yoktu. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı destek oldu. Geçen sene başlattığımız bir projeyle 1300 kilometrelik kıyı şeridinin tamamını taradık biz dalarak ve kıyıdan itibaren 10 metre derinliğe kadar nerede pina var, nerede pina yok ve nerede hangi yoğunlukta pina var bunları tespit ettik. Pina halen Akdeniz'de canlı bir popülasyon oluşturamıyor. Hastalık devam ediyor. Haplosporidium pinna diye bir tek hücreli protozoa, bir parazit öldürmeye devam ediyor.
Bu patojenler, hastalık yapıcı bu organizmalar Marmara'ya geldi mi gelmedi mi? Bunu bizim takip etmemiz lazım. Diğer taraftan ölüm oranları nedir bu pinalarda? Nasıl büyüyorlar? Büyüme oranları nedir? Yeni bireyler katılıyor mu? Yani popülasyona gençler katılıyor mu? Yavrular, bebekler geliyorlar mı? Bunların oranları nedir? Rakamsal olarak bunu ortaya koyacağız ki bilim veriyle çalışır. Bu veriyi kullanarak uzun vadeli pina popülasyonunu yönetmek için planlar hazırlayabilelim. Şimdi her ay yaptığımız örneklemede bunları takip ediyoruz. Biz pinaları bugüne kadar fark etmedik. Bunlara önem vermedik, bunlara değer vermedik. Korumak için yasalardaki koyduğumuz zorunlu uygulamaların nasıl ilerlediğini takip etmekte zayıf kaldık. Pina popülasyonunu sağlıklı bir şekilde Marmara Denizi'nde yaşatmaya devam etmemiz lazım. Koruma stratejileri geliştirmemiz lazım. Acil bir pina ölümü başlarsa Akdeniz'de olduğu gibi ne yapmalıyız? Nasıl yapmalıyız? Nerelerde acil müdahale noktalar oluşturmamız gerekiyor? Bu soruların cevaplarını bulmuş olacağız. Hattımızın içinde geçen sefer 4 tane bebek pina tespit etmiştik. Bu sefer birisi hattımızın içinde olmak üzere 6 tane daha bebek pina tespit etmiş olduk. Diğerleri hattımızın dışında, istasyonumuzun, örnekleme istasyonumuzun dışında. Hatta o istasyonun içinde olan iki tırnak büyüklüğünde, yani şöyle iki parmağımızın büyüklüğü kadar yeni tutunmuş daha. Onların hayata tutunuyor olması esasında Marmara'nın hayata ne kadar bağlı, ne kadar tutkun bir şekilde sarıldığını gösteriyor. Marmara halen bütün canlılığıyla ayakta durmaya, direnmeye devam ediyor. O minicik pinacıklar inşallah büyüyecekler. Müsilaj onlara zarar vermezse, kirlilik, başka nedenler onlara zarar vermezse, ağlar tahrip etmezse büyüyecekler ve onlar da aynen diğer yetişkin pinalar gibi saatte 6 litre deniz suyunu filtre ederek Marmara'ya yardım etmeye devam edecekler. Umut olacaklar. Şu anda ölçtüğümüz bütün pinalarda da aynı hızda büyümenin devam ettiğini gördük. Bizimle beraber indiniz, pinaları gördünüz. Umut Pina'nın nasıl orada umut ışığı gibi parladığına şahit oldunuz. O minicik küçük yeni yani bebeğin de bebeği pinamızın nasıl da hayata sımsıkı tutunduğunu siz de kendi gözlerinizle görmüş oldunuz. Bunun da ayrı bir mutluluğu var. Biz Marmara'ya dair umut duyuyoruz ve bu umudu herkesle paylaşmak istiyoruz.